Kayıt. Kayda başlamışız. <clears throat> Herkese selamlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölümü. Bu bölümde Osmanlı İmparatorluğu'nun en iç diplerine kadar... Aa, İtalyanları <laughs> yağmalayabiliyormuşum. En içine kadar, en içlerine kadar ilerleyip de çok kasmaya başladı. Oo. Ama söyleyeyim. Ben bu orduyu oraya götürmek için getirmedim. Bayağı bildiğiniz ordumuz fullenecek Avusturya'nın içine. Ve Avusturya Macaristan artık kendi topraklarından tamamen atıldı. Ve bizim de sınırlarımız şuradaki toprak olmasa, şuradaki toprakları olmasa çok güzel gözükecek. Middle East'ı tekrar Middle East yapabilirim ya. Middle East bayağı hızlı tur atlıyor. Da bu çok kasıyor artık. Animasyonlarımı fullledim. Ben video sonrası bir şeye bakacağım arkadaşlar. Sen oraya git, sen böyle gel, sen şöyle git, sen şöyle git, sen şöyle git. Frankfurt'a girsen. Birazcık Frankfurt halkını iyileştirelim yani. Değil mi? Çok kötü. Tamam, peki. Peki. Buradan da gireyim. Şöyle yaparsam. Hadi. Çok güzel. Çok kötü. Orada birazcık ordu geldi karşıma. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Alman şehirlerini işgal ediyor bunlar. Ve ben de Alman şehirlerine mi giriyorum neyim yani? Fransızlar Sweden'larla savaşıyor. İsveç. Birazcık düşünmemiz lazım. Şu konu işte. İsveç'te ölüyormuş, tamam, bir şey yok. United States'a söyleyelim. Ben arkadaşlar, ben Amerika'yım arkadaşlar. Sweden'a savaş açsın. Burası böyle miydi bilmiyorum arkadaşlar.
Amerika yoktu herhalde burada ya. Ama şu ordu üçlük orduyu götüreceğim. Oğlum adamlar 11 bin, 15 bin orduyla. Siz kim köpek lan? Yalnız kendileri bayağı ilerlemiştir. Karşıda German Empire'la ben savaşmıyorum. Oğlum bak. Ne oluyor Fransa'da? Ben arkadaşlar Fransa'ya hile yapıp yardım etsem diyor. Yapamam. Çünkü zaten videodayım. Benim seçtiğim devletler niye ölüyor ya? Ah birazcık para. Bak o Netherlands'ın tamamını ele geçir. Sana adam diyeceğim lan. Ne olmuş lan orada? Açı. Çok iyi. Kolonimiz var arkadaşlar. Gideceğim buraya. <laughs> Kendi kolonimi yapacağım. Bitti mi? Avusturya Macaristan bitmiş. Şimdi Viyana benim olacak. Bu bir. Ben şöyle bir toprak alımı yapayım. Diyecektim. Dur. Bak şurayı. Ya oğlum şurasını bırak, şuraya al. Tamam şurayı da bırak. Şuraya al. İki tane kaldı. O iki puanla ne yapacağım? Buraya alayım. Yok orası İtalyanlar bak dur. Bekle bir daha anlaşma yapacağız. Ben anlamadım. İtalyanlar şu toprakları alacak. Değil mi? İlk önce İtalyanlar bu toprakları alacak. Biz Viyana'ya gireceğiz. Ama İtalyanlar da bu topraklara girebilecek. 4 kaldı. 4'ünü de buraya vereceğim. 9 kaldı. 4 kaldı. İtalyanların puanıyla oğlum. Oğlum Viyana İtalyanlar gidemez lan. O çok iyi. Böyle olacak arkadaşlar anlaşmamız. Şu toprak Fransızlara mı gidecek? Bana mı gelecek belli değil <laughs> mi? Belli. Tam siz bu toprakları aldınız. Ben bu toprakları alacağım. Anlaşmamız imzalandı. Ve Alman İmparatorluğu'yla barış.
Üzgünüm, bir durdurmak zorunda kaldım. Çok mükemmel sınırlarımız olmadı mı ya? Ama Ruslarla da savaşınca bu sınırlar hem gelecek hem de gidecek. O Ruslar da anlaşma yapmış. Sorun şurada arkadaşlar. Lan. Rock Beatles. Bu kim lan? <laughs> Oo, İspanyollar. Oğlum İspanyollar Fransızların yolunu çekmiş. Ya Fransızlar da yandan dolaşma yapıyorlar. <laughs> Vay, dünyayla savaşıyor bu devlet. Oğlum dünkü benim ben mi yaptım? Victoria ablam. <laughs> Victoria ablam British Raj ile savaşıyor. Bununla savaşıyor. Lan Victoria ablam senin. Bunun rengi neden böyle? Lan Victoria ablam seni yener lan. O Victoria lan bir kere. Yalnız Mısır baya büyük bir devletiz artık. Baba. Koloni yapmak istiyor canım. Fransız abi. Şurası var, şurası var, burası var, burası var, burası var, burası var. Kaçar'la iyi ilişkiler. Sweden'la hala mı savaşıyoruz biz? Garip. Garip. Sweden'ı şuradan yok işgal ederiz de. Var, var. Hadi varız. Ulan 5000 ordumuz. Ha bunlar tamam, bunlar kalacak. Şimdi Ruslar bize yardım ediyor değil mi? Ama biz ne yapacağız yine de? Rusların sınırlarına ordu basacağız. Bu kadar abi. Yardım etse de etmese de fark etmez abi. Çünkü bunlar Ruslar. Bunların hayalleri bilinir. Sıcak denizlerdir bunların hayalleri. Biz sıcak denizleri Ruslara ilerletmesini engelleyen tek devletiz. Bizden başka yok. Var da. İşte onlar pek değil. Çünkü onlarla ilişkileri fazla iyi. Gördüğünüz gibi Ruslarla dostlar. Yeah. <laughs> Düşman mısın lan Rusya? Şimdi biz Rusya'ya bir saldırmazlık paktı imzalayacağız. Çünkü Rus bunlar. Rusya bize saldırmayacak. 5 tur. O yerli turu 5 tur.
Ruslarla saldırmazlık paktımız var. 40 tur Ruslar bize saldıramayacak. Ben o 40 turda ilişkimi, kafamı iyi kullanıp Ruslara ilişki kasacağım. Almanlarla ben de savaşa girebilirim. Girelim mi? Hadi lan İtalyanları da çağıralım. Feyzan herkese çağırıyorum bu savaşa. Düt düt düt. Düt düt düt. Düt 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 düt. Paramız var değil mi bizim? Güzel abi. Paramız varmış. Paramızın olması iyi bir şey. O Sijek bölgesine gireceğim ben. Diyor. Nasıl gireceğim lan? Oo. Oo. Ruslarla savaşmadan ben bu asimilasyonları yapmam lazım. Boş çekmemiz lazım ya. Oğlum ben bu orduyu ne yapacağım? 65.000 tane ordumuz var. Oha 12. Aha, aha. Dıt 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 dıt. Ben niye burayı kapattım? 7000 6000 gelirimiz var arkadaşlar artık. Almanların topraklarına girmez. Böyle. Fransa birlik düşmüş. Burgundy. Hı? 3 turda hazırlanmasını istiyorum. Savaşa girdik bile. Olan bir dingin. İtalyanlar gelin. Kışlarımızı tekmelenecek yoksa. Of of. Oğlum Burgundy'ye de bütün topraklarını Fransızlara vereceğiz. Çünkü zaten Fransız toprağı. İtalya sana geliyor bak. Şuraya da saldırsaydın ya. Burgundy Anlaşması'nın tamamı aynen Fransızlara geçecek.
Oh wow. Ulan şu an diplomasimde hiç devletle savaşmıyoruz. United States. Güzel. <gasps> Abicim o Amerika. Amerika iyi. Öyle saldırmamız paktımız var. Hatta gelmişken ben onu bir tazeleyeyim. Değil mi? Ondan bir şey söyleyeyim mi? Rusya'nın iyi devlet. Oha, ilişkiye bak. O Kaçar Hanedanı ile savaşıyor. Belki şuradan geçiş izni alıp yanıma gelebilir. Bu yüzden Kaçar Hanedanı. Bu yüzden Afganistan. Buna söyleyeceğim ki. Şşt, oğlum. Lan savaşasın. Sonra buna söyleyeceğim ki. Şşt, oğlum buna savaşasana. Sonra buna söyleyeceğim ki. Şşt, oğlum buna savaşasana. Diyeceğim. Sonra Rusları da son olarak da şşt, oğlum şunları savaşasana diyeceğim. Ama Rusya'yı nasıl, neden savaş açtırdım ben Rusya'yı ya? Neyse Rusya'yı sonra tekrardan yeneriz o. Bayağı Ruslar da bayağı girdi yani. Girdi. De Çin nasıl geldi lan buraya? Ya, kesin Afganistan geçiş izni vermiştir onu. Oğlum Ruslarla ilişkim iyi olacak. Orada rahatım yani. Benim zaten kafamdaki plan o. Ruslarla iyi ilişki yapmak. Bam! Yok, hiç kimseyi almayacağım. Savaşı sonra barış yapacağım zaten hemen. Kabul etmezse alırım. Etmedi galiba. Bu ne lan? Oğlum bu tur bu kadar zor atlanmıyordu. Arkadaşlar oyunumuz bozuldu herhalde. Yok etmedi. Hadi lan gelin koçlarım. Hadi lan gösterin gücünüzü oğlum. Hepiniz bu savaşa davetlisiniz. Tamam davetlisiniz, davetlisiniz. Ulan İtalya'nın... Oğlum bu savaşlardan en karlı çıkan İtalya oldu. Bir de 1889'a gittik. Bizim sınırlarımız Ruslarla iyi ilişkiye sahibiz. Ruslar. Oo, bir asimilasyon çek abicim. Tamam şimdi asimilasyon zorluklarına takılacağım. Oh!
Bir sorunumuz çıktı arkadaşlar. Da göz... Benim gözüm mü yaşarmış? Kaçar hanedanı geçiş izni istiyormuş benden Etiyopya için. Kabul ederdim. <laughs> Ama ben de savaş açacağım. Hayır. Tamam. Sana bak verdim. Tamam mı? Oğlum. Vermedim mi? Verdim. İttifak katılamayız şu an. <laughs> Çünkü adam dünyayla savaş. Oğlum ben sana dedim. Kim dedi lan onu? Savaşmıyoruz. Tamam, çok iyi. Oha. <laughs> Kankiş. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan Aydın'dan da basacağım ordu. Ve buradan da basacağım ordu ile oradan bir yere gireceğim. 10 bin, 14 binlik ordumuza gidiyoruz. Hiçbirimiz çıkarma atmamışız. Ben Sanya şehrine gideceğim. Çünkü oraya hiç kimse Hong Kong'u da gelirim ben belki. Dur bir anlaşmanıza bakayım. Ben de anlaşmada karım olacak. Bak yanlış bir anlaşma olmuş. Şimdi ben anlaşmayı anlatıyorum size. Dur oğlum Fransa. Fransa dur. Fransa. Fransa. Kim toprağı bu? Cim bum bum cim bum. Ha, İspanyolların tamam. E hani bana, hani bana? Oğlum. Bak. İtalyacım. Tamam. Dur dur. Bak şimdi İtalyacım. Sen ne yapacaksın? Yanlış yapmışsın. Sen şu toprakları alıyorsun, tamam mı? Aferin, aldın. Bu toprakta oğlum bunu niye aldın ya? 3 tane kaldı diye onu mu alır? Şunu alın. Oğlum. İtalyacım. Canım. Tatlış canım. Baba. Bu ne lan? Tamam, böyle anlaşmanızı yapın. Sorgulamayacağım artık. Netherlands'ta savaş açtım bunu. Oğlum işte al işte ya. Fransa topraklarını kurtarmayı mı bilmiyor?
Çok devletli savaş diye. Videomuz da 18 dakika olmuş arkadaşlar. Bu bölümümüz bence bu kadar olsun. Ve olmasın. Şu ordunun gidişini merak ettim. Benim ordu nerede lan? Oğlum benim ordu yok. Hayır, o ordu değil. Bu ordu da değil. Lan. Lan. Oğlum benim ordu yok. Nereden gidiyor? Ne? Harp ettim. Nereden döneceğim lan? Tamam neyse. Bu bölümümüz buraya kadar olsun. Görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bayağı iyi sınırlarımız oldu yani. Viyana Barışı. Başlık Viyana Antlaşması. Çok güzel. Viyana ve Berlin Antlaşması yapacağız. O işte de Viyana mı? Senin başkentin artık Viyana değil koçum. Viyana bir kere Osmanlıların elinde. Neyse. Bu bölümümüz buraya kadar olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.